Ama işte dünya seçilmiş krallar ve kuralsız kurumlar e, dünyası oldu gerçekten. Yani Trump mesela çıkıp kendini Beyaz Saray hesabından işte I'm the King falan diye ilan edebiliyor. Oraya buraya emirler yağdırabiliyor, açıklamalar yapabiliyor. Yok Grönland'ı boşaltın biz geliyoruz. Yok Meksika sınırına onu yapın. Yok işte Kanada bizim vilayetimiz değildi, değil miydi zaten filan şeklinde. Yok işte Tayyip Erdoğan'a akıllı adam aslında ama bunlar Türkler, Kürtler birbirlerine nefret ederler, doğal düşmandırlar filan diye hadsiz hadsiz şeyler yazabiliyor falan. Böyle bir acayip düzene geldik. Le Point Fransız gazetesi geçen hafta bir kapak yapmıştı. Le Nouvel Ordre du Mondial, yani dünyanın yeni düzeni diye bir kapak yapmıştı. Önde Trump vardı, arkada Erdoğan, biraz arkasında Putin ve hemen yanlarında Çin e, lideri Xi Jinping duruyordu. Bugün de The Economist, dünyanın önemli dergilerinden biri. O da böyle bir kapak yapmış. The Don's New World Order. Donald'ın Donald'ın yeni dünya düzeni diye bir kapak yapmış. En ön sırada böyle bir kabadayı e, halinde resmedilmiş Donald Trump'ı görüyorsunuz. Zaten içerisinde de bu eleştiriliyor. Yani kafasına göre takılan, regülasyon kural tanımayan, kurumların geleneklerini alt üst eden e, liderler şeklinde resmedilmiş bu liderler. Ama fotoğrafı yakınlaştırayım. Başka kimler var onları da görün. Bakın e, Trump'ın hemen arkasında Putin'i görüyorsunuz. Biraz arkasında Suudi Arabistan kralı var. Selman, Muhammed Selman. Hemen onun yanında Çin lideri, biraz arkasında daha böyle hafif kambur gibi gözüken Tayyip Erdoğan ve en arka planda ise Netanyahu'yu görüyorsunuz.